Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Evet arkadaşlar, bugün A K, M dört bütün silahlar nasıl sekmemeli, nasıl yapılır? Evet, altı x'te bütün dürbünleri yapabilirsiniz. Hemen fokus fokus diyerekten. Evet arkadaşlar, burada tabii ki de dikeyi almayacaksınız. Silah lazerini alarak adamın namlunun daha çok gitmesini sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Buradan da dipçiğimizi alalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan tabii ki de en iyi olan bunu alıyoruz. Her iki silahımıza da. Buradan tabii ki de tabii ki de onu alarak <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi buradan gelip altı x, dört x istediğimizi alıyoruz. altı x, dört x, üç x. Gördüğünüz üzere şimdi altı x takılı. Bütün her şey bunun full. üç x'e çekiyoruz. Şurada adam var, değil mi? Gördüğünüz üzere pek sekmiyor. Ve bunu bir de hemen burada deneyelim. Bakın M yedi yüz altmış iki. Nerede? Gördüğünüz üzere. Bir de M dörde geçelim arkadaşlar. M dörtü burada bayağı sekmiyor. Gördüğünüz üzere hile gibi. Hile gibi yani arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Hiç sekmemek. Gelin bir de altı x'e çekelim. Hop. Bakın. Uzak değil mi? Şuna bakın. Sekiyor. Benim hassasiyet ayarlarım iyi olduğu için sek, sekmiyor. Siz de sekebilir. Gördüğünüz gibi sekmeye başladı bile. Hemen üç x'e çekelim. Gördüğünüz gibi hiç sekmiyor resmen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üç x hiç sekmemekte. Ve gelin bunu deneyelim. Bakın şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu deneyelim altı x'te. Bakın. Yine de az önce gösterdiğim gibi. Şimdi adam kalmış orada değil mi? Görüyorsunuz ayakta pek sekmiyor. Yere yatıyorsunuz. Neredeyse hiç sekmiyor. Bunu bir de üç x M dört deneyelim.
Evet arkadaşlar. üç x benim ayarım çok mükemmel. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hiç sekmemekte resmen. Şimdi bunu dört x'te deneyelim. Gördüğünüz gibi sekmemekte. Benim ayarlarım böyle. Ama altı x'te hiç sekmemekte. Şimdi gelin diğer silahlarda deneyelim. Bakın. Evet. Buradan A U G alalım. A U G. Şuradan mermi de alalım. Buradan gelelim Groza diyelim. Evet arkadaşlar. Buradan hemen altı x Groza. Gördüğünüz üzere değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Kafayı yedi abi. Bu ne böyle? Heh. Ya. Heh, gördüğünüz gibi. altı x Groza diyelim ha. Orada adam var. Kafayı yiyor. Ayakta. Ayakta kafayı yiyor. Şimdi gelin ve bunu üç x'e çekip de deneyelim. Gördüğünüz gibi. Ve eğilip yapalım. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç sekmiyor. Gelin bir de şunu deneyelim. Oha. Oraya nasıl çıkmış be? Yani orası dağdır. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi altı x A U G deneyelim. Ayakta gördüğünüz üzere çok sekiyor. Bir de bunu şey yapalım böyle yere yatıp da. Yine çok sekiyor. Ve şimdi bunu üç x'e çekip yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> yere yatıp da deneyelim. Hiç sekmez kesin. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları A K ile deneyelim. M K'yı da alalım. A K'mizi de alalım yanımıza. A K. Neredesin A K? A K nerede? Ha. A K'mizi alalım. Ne oluyor oğlum burada? Allah. Adamlar arabaya kafa atıyor. Gördüğünüz gibi A K altı x demek. Çok sekiyor. Ayakta kafayı yiyor arkadaşlar. Şimdi üç x'e çekelim. İşte böyle bir şeyler yapın siz. Hiç sekmiyor gördüğünüz gibi. Yere yatıp deneyelim de. Resmen hiç sekmiyor. Şimdi burada adam var diyelim teknede. Gördüğünüz gibi hiç sekmiyor. Şimdi M K'yı alıp da deneyelim. M K zaten sekecek kesin. Ama zaten altı x sekmiyor. Gördüğünüz gibi yine kafayı yiyor. Kalkalım. Böyle daha kötü. Şimdi üç x'e çekip deneyelim.
Resmen bu da diğer silahlar gibi yapılır. Ayakta bir de. Ayakta pek olmuyor ama yere yatarak deneyebilirsiniz.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer silahlara da geçelim. Evet arkadaşlar. Buradan ne alalım? Buradan alalım. Şuralardan alalım. Şimdi Q B Z alalım. Yanına şey alalım. Tamamdır. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet. Aldık. Şimdi Q B S altı X. Çok sekiyor. Bir de şöyle deneyelim. Yine çok. Şimdi üç x'e çekip deneyelim. Hatta böyle deneyelim. Bakın. Gördüğünüz üzere. Bir yere yatıp deneyelim. Resmen hiç sekmiyor. üç x'e çekip yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi altı x deneyelim. Bakın. Şu an altı x'te. Çok sekiyor. Şimdi size, aa, dur şey yapmayı denemedik he. Gördüğünüz gibi. Sekmiyor ama bakın. üç x'e çekmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi resmen hile gibisiniz. Bu arada ban hiçbir şey yemezsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Evet. Başka hemen ne silah alalım? M iki yüz kırk dokuz. Size şu an içinizden geliyor. Çok sekecek. Oynayamayacaksın sekmeden. Ama hayır. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? M iki yüz kırk dokuz. Ama kendisi seker zaten. Böyle sekiyor. Ve böyle ayakta deneyelim. Kafa yiyor. üç x'e çektik. Gördüğünüz gibi. Hatta şuradan bir şey vuralım. Ayakta deneyelim. Gördüğünüz gibi. Mükemmel derecede. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hemen mermiyi yenileyelim. Al, ayakta komple. Gördüğünüz gibi. Diğeri yatıp deneyelim. Yok edecek. Yok. Gördüğünüz gibi çöpünü çıkarttık resmen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Mutlulukla kalın. Seviliyorsunuz ha bu arada.